Şimdi bir talebem var. Şimdi o bir üniversitede psikiyatride asistan oldu. Geçen derste anlattı. Bu konuyla ilgili senin bildiğin var mı dedim. Bir çocuk getirmişler. 14-15 yaşında. Erkek çocuk kendini kız gibi hissediyor. Araştırıyorlar. Büyük ablası var. Onu kız gibi giydiriyor. Kız makyajı yapıyor. Kız gibi makyaj yapıyor. Hiç ellemiyorlar öyle bir şey yapılmasını. Aileden de daha çok hep kadınlar ilgileniyor. Bir tane daha böyle getiriyorlar. O da 7-8-9 yaşında aynı. Diyorlar ki hemen bu şeyi keseceksiniz. Erkek gibi yetiştireceksiniz. Erkekler meşgul olacak. O 10 yaşın üzerindeki uzun süre muhatap olduğu için düzelmiyor. O 7-8 yaşlarında olan düzeliyor. Demek ki insanı fıtratı üzerine yetiştirmek lazım değil mi? Baba babalığını bilecek. Baba erkek gibi cesaretli yetiştirecek. Ben hatırlıyorum mesela, Allah rahmet eylesin babamı. Bir gün amcam üçümüz gidiyoruz. Ben 10 yaş civarındayım. Babam birden tabancayı çıkardı. Ne oluyor? <laughs> Bak dedi, memleket düşmanı dedi, orak çekişler geçiyor dedi. Ben dedi bunlarla savaşacağım dedi. Amcam dedi ki baba ya bir dedi tek başınasın da adamlar olsun dedi. Bir Müslüman hepsine yeter dedi. Esasında babam bana bir mesaj veriyordu değil mi? Babam bir mesaj veriyor. Bu memleket diyor emanet diyor. Tek de olsan savaşacaksın. Mesela dayım vardı Çamlıca'da. Yani bir ev vardı ki o zamanlar, şimdi Çamlıca her yerde yani arabayla zor gidersin. O zamanlar hem bomboştu. Dayımın da bir yerde ev var. Kapkaranlık bir yer. Babam da bir yere gidecek ya mutlaka hızlı gider. Arkasından ben koşuyorum. Her yer köpek. Kapkaranlık. Yolda ışık yok. Korkuyorum. Babam bana bakmıyor bile. Yani bu karanlıkta yetişeceksin bana diyor, mesajı veriyor. Şimdi çocuk BİM'e gidecek. Neredesin? Karşıdan geçtin mi? Ya bu nasıl erkek olacak ya? Nasıl cesaretli olacak?